Aşağıdaki fonksiyonların tek veya çift olup olmadıklarını inceleyiniz. Şimdi bir fonksiyonun tek ya da çift olup olmadığını anlamak için x yerine eksi x yazıyorum. F eksi x eşittir. Önce tanımdan yapacağım. F eksi x burada bu y dediğim fx gibi düşüneceğim burayı. Fx eşittir x artı x küp. F eksi x eksi x artı eksi x'in kübü. Doğru mu? Yani bu şu demek değil mi? Eksi x eksinin tek kuvveti eksi olduğu için eksi x küp. Ben bunu eksi parantezine aldığım zaman x artı x küp yapıyor. İkisi de eksi olduğu için. Yani bu neye eşit oldu? Eksi fx'e eşit oldu. X artı x küp zaten fx'in kendisi. F eksi x eksi fx'e eşit. O zaman f tek fonksiyon diyeceğim o zaman. Bu tanımdan. Ya da ne diyordum ben? Bu polinom fonksiyon. Bak dereceler ikisi de ne? Tek. Tüm dereceler tek olduğu için direkt fonksiyon tek fonksiyon diyebiliyordum. Bu diğer yol. Bu da tanımdan çözülmüş hali. 2'ye bakıyorum. Direkt ben buna bak. X üzeri 4, x kare 6 sabit terimin derecesi x üzeri 0 gibi düşünüyordum burayı. Çift yani sabit terimin derecesi. Bütün dereceler çift olduğu için direkt ben buna ne diyeceğim? Çift fonksiyon diyeceğim. Bir de tanımdan göstereyim. F eksi x eşittir eksi x üzeri 4. Yanlış yazdım tabii ki. Dur şöyle yazacağım. Eksi x üzeri 4. Eksi x'in 4. kuvveti artı eksi x'in karesi artı 6. Yani eksinin çift kuvveti artı olacak. Şimdi bu direkt x üzeri 4 eksi x'in karesi x kare artı 6. Bu zaten direkt fx'e. Yani y dediğim en başta verilen fx. F eksi x eşittir fx geldi. Bu direkt ne oluyor o zaman? Çift fonksiyon oluyor. Tanım gereği de böyle. Ya da direkt dediğim gibi tüm kuvvetleri çift olduğu için çift fonksiyon diyeceğim. Şimdi burada fx eşittir y eşittir fx eşittir x artı 1 bölü x kare artı 1. Şimdi burada zaten baktığım zaman tek bir derece var. Burada yanında sabit terim var. Aşağıda çift derece, yanında sabit terim. Burada tanımı kullanalım. Burada diğerleri gibi polinom fonksiyon olmadığı için dereceden gitmiyorum. F eksi x eşittir eksi x artı 1 bölü eksi x'in karesi, direkt artık x kare yazıyorum. Eksi x'in karesi artı 1. Şimdi bu fx'e eşit değil. Belli zaten bu. Fx'in eşiti değil bu. Doğru mu? Eksi fx'e de eşit değil. Ne fx'e eşit ne eksi fx'e eşit. Çünkü eksi fx olması için bunun önünde şöyle olması lazım işte. Eksi fx dediğim nedir burada? Eksi x artı 1 bölü x kare artı 1. Ya da işte yukarıya eksiyle çarparım. Eksi x eksi 1 bölü x kare artı 1. Bakıyorum ona eşit değil bu ifade. Eksi x artı 1 yukarısı. Fx'in kendisine de eşit değil. O zaman bu ne tek ne çift fonksiyon. Ne tek ne çift fonksiyon diyeceğim buna. 4'e geçiyorum.
Şimdi burada bir önceki sorudan tek farkı yanında yukarıda sabit terim yok. Burada direkt şunu yapacağım. Bu fx olarak verilmiş bana. X yerine eksi x yazıyorum. F eksi x eşittir 2 çarpı eksi x eksi 2x bölü eksi x'in karesi yine x kare artı 1. Zaten bu sefer bak ne oldu? Yanında sabit terim yok ya. Şu eksiyi başa alabilirim ben. Eksi 2x bölü x kare artı 1 olarak düşünebilirim bunu. Yani eksi 2x bölü x kare artı 1 en baştaki fonksiyonun kendisi eksi fx. Ne oldu bak? F eksi x eksi fx'e eşit oldu. Bu tanım gereği zaten tek fonksiyonun tanımı. O zaman bu fonksiyon tek fonksiyondur diyorum. Geçtim 5. soruya. Y eşittir eksi 3. Sabit fonksiyonların çift fonksiyon olduğunu zaten söylemiştik. Bu çift fonksiyon. Zaten neden? X yerine eksi x yazsam da f eksi x yine eksi 3'e eşit olacak. Yani f eksi x eşittir fx sağlar bütün tanım kümesi için. Sabit fonksiyon derecesi 0 olduğu için oradan da derecesi çift olduğu için çift fonksiyon diyebilirim. Geçtim 6'ya. X artı 4'ün karesi. Şimdi burada şuna dikkat etmek lazım. F eksi x bu fx. Fx x artı 4'ün karesi. Bunu açalım bir. Birincinin karesi birinci ile ikinci çarpımının 2 katı artı 8x artı ikincinin karesi 16. Bu direkt ne tek ne çift. Neden? Biz bunu zaten polinom fonksiyon olduğu için söylemiştik. Bakıyorum x kare var. Derecesi çift ama x üzeri 1 var, derecesi tek. Hem çift hem tek derece bir arada olduğu için ne tek ne çifttir. Ya da istersen f eksi x'i bulup birbirine eşit olmadığını rahatlıkla görebilirim. Bu yöntem daha kolay polinom fonksiyonlarda. Yani dereceler doğal sayıysa bu şekilde, rasyonel değilse ifadem direkt derecelere bakarak ne tek ne çift olduğunu rahatlıkla görebilirim. 7. sorudayım. Diyor ki küp kök x, bu fx. Şimdi f eksi x nedir? Küp kök eksi x. Ben burada bu eksi 1 çarpı x'e eksi 1 küp kök eksi 1 eksi diye dışarı çıkar. Bu eksi küp kök x olur. Çünkü kuvvet tek olduğu için eksi dışarı çıkabilir. Yani eksi fx oldu bu. F eksi x eksi fx'e eşit oldu. O zaman bu nedir? Tek fonksiyondur diyebilirim rahatlıkla. Geçtim diğer soruya. 8. sorudayım. Fx eşittir 3 üzeri x. Şimdi burada f eksi x'e bakalım. F eksi x ne olacak? 3 üzeri eksi x. X yerine eksi x yazdım. 3 üzeri eksi x ne demek? 1 bölü 3 üzeri x demek. Eksi aşağı 1 bölü diye geçiyor. Yani bu 1 bölü fx demek. F eksi x 1 bölü fx'e eşit. Ama ne eksi fx'e eşit ne de fx'in kendisine eşit. 1 bölü fx'e eşit. Bu farklı bir şey eşit olduğu için ne tek ne çifttir. Çünkü tek olması için ne olması lazım? Eksi fx'e eşit olması lazım. Çift olması için de direkt fx'e eşit olması lazım. Burada farklı bir şey bulduğum için ne tek ne çift fonksiyondur diyeceğim.
Fx eşittir 0. Bu özel bir durumdu. 0 fonksiyon olduğu için biz bunu hem tek hem çift fonksiyon diyorduk. Bu özel bir durumdu, istisnai bir durumdu. Bu kazanımı da bitirdik. Şimdi diğer kazanıma geçebiliriz.